Ah bu çalan şarkımız yarim yarim. <clears throat> Evelynn oynuyorum ya arkadaşlar. Gömlek falan böyle bir şarkıyla giriş yapayım dedim. <laughs> Yok lan yok. Tişört kalmamış evde. <laughs> Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Dedim ki size bak 5000 like mı demiştim hatırlamıyorum. Atın part 2'si gelsin demiştim. Bu taktiğin çalıştığını göstereyim size demiştim. Birincisine 6000 like atmışsınız bu arada, elinizin hiç ayarı yok. Vurdum mu tam vuruyorsunuz. Öncelikle teşekkür ederim efendim. İkincisi, bana o videonun altına senin çekeceğin hero'nun oyun geldi 0-13 oynadı, şu içinden geçti, bu içinden geçti. Bu adam Zümrüt geçen sezon Master'mış. Bak girdim. O videoda da göstermiştim. Yine Zümrüt Elo'da bir tane adamın geçen sezon o da Diamond yanlış hatırlamıyorsam. Hatta o kardeşim de geldi yorumlarda o benim karşıdaki yöne falan demişti. Bu adam Master'mış. Bak ben burada bunu çalıştırırsam bana gelip de yok takımıma geldi yok falan yapmayın arkadaşlar. Bu karakteri oynadığın zaman yapıyor. Bak bu çok güçlü. Ben oynamıyorum oğlum. Ben kendim oynamıyorum. Ama oynayabildiğin zaman bu karakter çok güçlü. Jungle'da alırsın, topta alırsın. Seni alakadar eder. Benlik bir şey yok ama top lane'de yenilmez de ben şu GP'yi şurada yakaladığım zaman biraz sonra yapacağım şeyi biliyorsunuz. O yüzden iyi seyirler diliyorum. Hazır olun. Ah bu çalan şarkımız yarim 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 yarim. Ah bu çalan şarkımız yarim yarim. Bu ne diyor, ne bu, ne bu, ne? Ben de bunu diyorum, bu ne diyorum arkadaşlar. Bakın bu normal bir şey değil. Bana gelip de yok takımıma geldi şöyle oldu demeyin abi. Bak ben istersen de çok umurumda değil, bu güçlü ama ya al dene abicim, sen dene. Zevkli mi zevkli, güçlü mü güçlü. Daha ne olsun bu çar daha ne yapsın? Baksana şuna ya, adamı çizledik tak diye öyle verdi. <laughs> Ya vallahi arkadaşlar tek sıkıntısını söylüyorum size, farm. Farm yapmak birazcık zulüm. Kanka evet sen bunu vuruyorsun ve öldürdün mü beni? E ne oldu? Kanka? Tamam. Arkadaşlar XP'de kaçırtırıyoruz ya. Bak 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 bir de pasif girdi devreye. E şimdi? E şimdi kanka? Ignite de gitti senin. Bu illegal. İllegal efendim. Tamam, şu an birazcık zor durumdayız çünkü kule mule de vurdu. Ya kulenin orada minyonlardan da yedik ya. Tamam. Şimdi de sen birazcık nane yemiş olabilirsin.
Okay. Yani buraya bir aslında bakılabilir ya. Şuraya baksa çok temiz bir tane daha kill çıkartırız ama görmesi lazım. Görmüyor arkadaşlar. W'su var şimdi, dikkat edeceğiz. Pasif nasıl? Q'yu kesinlikle değdirmemiz lazım arkadaşlar. Bu çok önemli bakın. Bu acayip önemli. Bu çok önemli. Q'yu değdirirseniz ekstra ekstra vuruyorsunuz. Kanka bunu arkadan önden bir yerden girmen lazım artık. Hadi Hecarim alalım şunu. Hadi. Flash'ımız yok kardeşim bak. Şey yapamıyoruz. Bir dakika. Yakıncıyım ya arkadaşlar. Heh. Kandırdım Nazlı yari. Sonunda çılgın sözlerle ne oluyor? Ben oraya gelemem kanka. Vallahi gelemem ben oraya. Kandırdım Nazlı. Çok basit. Çok easy lane. Easy lane yani. Hah tamam sensin. Ulan mana bitti değil mi ya? Dur, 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 dur. Dur, dur, şu pasif bir gelsin arkadaşlar. Bir şey atmayın bana. Canımı böyle beklemiyor bu arada biliyorsunuz. Çok minyon var ya. O birazcık sıkıntı. Hadi lan bir otoatak atsam onu da alacağım. Ya Hecarim bak valla bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü jungle'sın ya. Şöyle de şunu yapmasan içinden geçeceğiz oyunun arkadaşlar da. Neyse. Neyse canı sağ olsun dedik. Nasıl zulüm ediyorum fark ettiniz mi? Bak adama zulmediyorum. Hecarim'in burada işi gücü bırakıp şunu tepiklemeye gelmesi lazımdı arkadaşlar. W'si yok, flash yok. Tek yapması gereken vurmaktı. Okey, jungle'a güvendik. Gitsin o da kendisi scale olsun. Önemli değil. Şimdi bir de GP uzakçı. Yakıncı olsa bak Garen'dir, Morde'dir, ne bileyim Darius'tur. Hiç şans yok arkadaşlar. Hiç. Sıfır şans. Bu arada ben zorladım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bak ben fazla zorladım. Kill aldın çık git. Ben güçlü olduğunu göstermek için. Bunu set de yapıyoruz biz ya. Bunu set yapıyor abicim. Set yani. Şöyle bir alalım şunu. Abicim o öyle çalışmıyor sanırım. Bir dakika. Çok geriden oynamıyor mu sence de? Gel gel. Abi vuruyoruz ya. Şimdi görünmez olduk ama burayı ittirmemiz lazım biliyorsunuz. Onlar değmiyor kanka bana. Onlar bana değmiyor. Tamam. Şöyle bir geri çıkıyoruz. Fizz denenebilir. Lilia'ya bir bakabiliriz. Şu an tuttuğumu kopartırım. Bak tuttuğumu düz kopartırım arkadaşlar. Lilia nerededir? Şurayı bir alalım biz bir. Tertemiz bir canımızı bir fullleyelim. Kanka sal beni.
Biraz rahatlamam lazım.
Burada sıkıştırırlar kanka bizi. Ne yapıyorsun kanka sen? Aa. Aa. Geliyorum abicim. Süpersin Twisted. Flash'ın yok ki. Flash'ın yok ki. Nereye kaçacaksın kanka? GG well played. GG well played. Süpersiniz oğlum. Perfect. Ya çok çok eğlenceli. Çok rahat.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Çok profesyonel, çok rahat diyor arkadaşlar. Sizden beklentim bak bu part 2'si diye like atmamazlık yapmayın. Gösterdiğim şey broken, bozuk, bu sıkıntılı bir şey. Yapın abi bunu ve oynayın. Bu yenilmezden dolayı böyle bu arada. Ya bu çocuğu elektrikle de aynı şekilde dövme ihtimalimiz var. Çünkü bu kırılgan bir karakter karşımızdaki. Ama Garen'dir vesairedir geldiği zaman arkadaşlar işler biraz daha sıkıntı olur sizin için. Yani onu şeyle dövemezsiniz. Şurayı bir alalım. Birazcık geciktik ama almam lazım arkadaşlar bunu. Tamam, süper. Ayakkabıyı bitirebiliriz. Bu bir seçenek. Ama şu çok önemli. Şu da çok fazla vuruyor ya. Bunu alacağım abi. Öyle de bize katacağı güç çok fazla çünkü. Şimdi şöyle. Güzel. Tamam, fıçıları getir kanka. Arkadaşlar ultimiz geldi. Bu çocuk burayı itecek değil mi? Flash'ı gelmiş. Okey. Hiçbir şey yapamaz. Sadece kaçar. Sadece kaçar. Hiçbir şey yapamaz. Kaçacaksın babacım. Burada kaçacaksın. Oo, sen gitmedin. Ve bu sefer... Aha, W'si yok. Şimdi yedim sanki seni ben. Şimdi yedim kanka ben seni. Arkadaşlar bu çocuk bu maçtan sonra gider bunu dener, ben size söyleyeyim. Bak bu ne AQ der ve gider bunu dener. Denemesi de lazım zaten. Buradan da selam olsun. Eğer denk gelirsen de izlersen kardeşim. İlk videoda detaylarını anlatmıştım. Bu arada devam etmeyeceğim bu arada arkadaşlar. Buraya devam edersek çünkü birazcık şey yapacağız. Sıkıntı yaşayacağız. Aslında almam lazım ya. Mana bitti ya. Bir vuralım, çok fazla farm var diye. Şöyle iki tane vurayım. Çok kararsız kaldık. Bunu yapmayacaktık. AD'm falan biraz az ya, daha doğrusu oto ataklarım çok güçlü değil ya. İstemiyorum açıkçası ama. Şimdi ben şurada bir base'imi koydum tekrardan. İlk videoda hatırlarsanız arkadaşlar anlatmıştım. Q'yu değdirdiğiniz zaman ekstra vurduğunuz var ya, yenilmezle birlikte birleşiyor ve adamın içinden geçiyor. Aslında baktığınızda olayı bu. Beni bekle, beni beklemesi lazım. Hecarim'e dedim ki flash yok kanka dedim. Gel dedim. Arkadaşlar gelirse ne oluyor, ne yapıyorsunuz? Hah dur. Tamam. Beni bekliyorsun, geliyorsun. Beni niye beklemiyorsun? Ben nasıl yetişeceğim oraya? Çok güzel kalkül dedim bu arada kanka. Mükemmel bir hesaplamaydı. Benim geleceğim saniyeyi, saati nasıl bu kadar hızlı güzel hesaplayabiliyorsun? Hiçbir fikrim yok ama matematiğinin, geometrinin ve bilimum o tarz derslerinin çok iyi olduğuna eminim senin. Güzel hesapladı arkadaşlar. Ben yetişemem diyordum. Hecarim oynuyor ya, hızla alakalı bir şey var herhalde. Tecrübesi var anladığım kadarıyla. Ben gelemem zannediyordum, yetişemem zannediyordum. Helal. Şimdi bu adam ultiyi de Hecarim'i kesmek için attığı için arkadaşlar. Şöyle bir vuralım hemen şu. Oo. Geliyorum abi, ne yapıyorsunuz?
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Beslenme zamanı dedi. Girecek mi? Bu çalan şarkımız. Yarim, yarim, let's go. Bu kadar. Hemen şimdi tekrardan yukarıya let's go dedik. Devam ettik efendim. Şimdi bir de buna gireceğim. Bakalım Pink Ward aldı mı? Açılmaması lazım. Şu an hiçbir yer açılmaması lazım. Kanka sen çıldırmışsın sen. Sen çıldırmışsın sen. Sen çıldırmışsın. Vallahi sen çıldırmışsın. Yaklaşma bana. Yakarım seni. Vallahi yakarım seni. Şimdi görünmüyoruz şurada. Şöyle. Devam edecek mi? Bence etmeyecektir. Zulmediyoruz arkadaşlar. Zulmediyoruz. Adamı zulmediyorum. Bildiğiniz lane'de zulmediyorum ya. Ne yapıyor? Kanka geliyorum. Geliyorum. Al onun şeyini. Şuradan geçtiğim zaman görünmüyorum değil mi? Tamam.
AKA Spider-Man, AKA the Spider.
Bak ben neredeyim bak. Bak ben neredeyim? Geldim abicim. Geldim. Sen nasıl bir CC manyağısın ya? Buna ulti vermeye gerek var mı? Bence yok. Kanka buna da koş ultiyle. Ultiyle git. Ultin yok mu? Niye ultin yok? Hah, bas ulti oğlum. Oy çocuk bize vermemek için. Sen ona kill vermiyorsun değil mi? GG. Arkadaşlar şu baskıya bakar mısınız? Bunu yaptığınız anda kaybedeceğiniz bir oyun yok. Ya sadece şey olur. Böyle ne bileyim bronzdasındır. Adamlar işte annesi banyo yaptırmaya götürüyordur. İşte AFK kalıyordur saçma sapan sürekli bir yerlerde. Kanka sen ne yapıyorsun? Dur bakayım. Hop bir dakika. Lan niye tekrardan döndü bana? Neden tekrar bana döndü? Çıkmıştım ben kule. Aa, puh, tamam. <laughs> Pardon arkadaşlar. O sönmüyordu. Suyla bir şey yaptım onu.
Kutsal taşa tükürdü.
<laughs> Ne diyor? Adamlar aşağıda TF atıyor. Senin soloda ne işin var AQ? Sinek ısırı falan filan birbirlerine düştüler. Ben de itemimi yeni aldım bu arada. Ben farmı saldım. Şu dakikadan sonra farmla işim yok. İşte ben burada sıçıyorum bak. Bunu söyleyeyim size. Gönül rahatlığıyla söylüyorum. Bu dakikadan sonra bir şeylerin tam yapılması gerekiyor. Bunu artık bir Evelynn Pro'sunun alıp eline oynaması gerekiyor. Ben lane'e gitmek istemiyorum. Sadece dövüşmek istiyorum abi. Sadece full kavga dövüş istiyorum. Bir dakika. Ne oluyor? Kanka uzak bak, adamlar öyle yapmasan da. Bak ben şöyle. Ben gelsem adamları kessem burada değil mi kanka? Bak korkutmasan adamları. Kanka Hecarim sen burayı tut, ben gezeyim kanka. Allah aşkına ben gezeyim. Ben full gezeyim istiyorum bu dakikadan sonra. Kai'Sa. Hedefimiz Kai'Sa. Neredesin? Ben göründüm mü lan? Herhalde görünmedik değil mi? Kulenin range'ine girmedim diye gördüm. Lan nasıl gördün ya? Nasıl gördün kanka?
AKA the Spider.
Tamam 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 tamam. Ben gittim ben gittim. Arkadaşlar Zilean şimdi ulti multi basacak. Biliyorsunuz değil mi?
Ben neredeyim? Ben neredeyim? Neredeyim ben? Çok hızlı, çok hızlı. O ne? Assassinate deniyorum şu an arkadaşlar. Lan aldı ya. Aldı kanka, verdik ya. Bunu almak istiyordum ben. Neyse devam. Birazcık farm yapalım Morgana'yla. Morgana'yı severiz arkadaşlar. Ya şu GP'ye karşı emin olun. Sett'le bu kadar rahat oynayamazdım. Garen'le bu kadar rahat oynayamazdım. Morde'yle bu kadar rahat oynayamazdım. Oynayamazdım abi. Biliyorum yani. Ne yapıyorsunuz kanka? Ateş mateş. Çok vurmuş. Çok vuruyormuş. Çok vurmaya başlamış. Oğlum çok vurdu lan. Çok konuşamadım. Çok vurmuş. Çok vuruyormuş diye. Elim ayağıma dolandı yemin ediyorum. <laughs> Güzel. Bizimkiler alıyor buradan sonrasını sanırım. Bu arkadaşlar bu da bir tane itemle güçlenen bir salak bir karakter ya. Buna da diyecek bir şeyim yok. Biraz böyle eli ağır çıktı vallahi, vurunca aklım bir tarafıma kaçtı. Ya bu arada rezalet bak, 87 farm falan çok kötü arkadaşlar. Dakika 18. Benim normal maçlarımı izleyin. En kötü 150 olur, 140 olur. Hadi 120 olduysa şeydir yani. Full fight geçmiştir. Ya kamp yemişizdir ya bir şey olmuştur. Bu çok kötü. 8-2 oynayıp da böyle bir skor yok. Farm konusunun biraz geliştirilmesi gerekiyor. Onu da dediğim gibi artık Evelynn Pro'su birinin yapması lazım. Ya da siz gireceksiniz, trainleyeceksiniz, tecrübe edeceksiniz. Ben bunu bu kadar tecrübe edecek kadar zaten Evelynn oynamıyorum. Söz verdim diye part 2'si geliyor bu arada. Bizim Hecarim olmuş mu? Evet abi, bizim Hecarim'imiz olmuş. Ne yapıyorsun sen milletin içinde? Bu ne? Bir de ölmeseydin. W'sunu aldınız mı? Süpersiniz. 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 Stylish. Let's go. Daha yeni bizi bir kesti arkadaşlar. Daha yeni kesince. Bu arada iki tane bir aldı o çocuk. Dikkat etmemiz lazım. Şu an bir koyacak. Bir taraflarımız yarılacak. Onu söyleyeyim. Var mı buralara gelecek? Kanka bence devam etmek istiyorsunuz. Çok vurduk, çok vurduk. Kanka. Ben yine arada kaldım ya. Neyse bizim takım halledecek yine. Bir her zamanki gibi her şeyi bana attılar. Bizim takım halledecek değil mi? Güzel. Elinize sağlık. Elinize sağlık. Bir tık daha böyle assassinate yapmam lazım arkadaşlar ya. Böyle tamamen şey yani. Kendimi unutturmam lazım. Çok güçlü olduğum için sürekli önden girip birilerine tek atmayı kovalıyorum ama öyle yapmamam lazım. Gerçekten öyle yapmaktan çok uzak bir oyun oynamam lazım hatta. Aha aşağıda bir şeyler oluyor. Bir dakika. Hecarim'cim geliyorum. O Blue'yu bölüşelim derken o Hecarim onların ikisini birlikte yırtar geçer arkadaşlar. Yırtar yani, dümdüz yırtar. Buradan mı dolanacağım? Gel. Tamam, bana gerek kalmadı. Blue'yu da ben alamadım mı? Ah be. Hadi buraya alalım. Hadi oğlum bak, kazanmayı oynuyorum şu an arkadaşlar. Sadece oyunu kazanmayı oynuyorum biliyor musunuz? Çünkü çok fazla yorum geldi. Ya işte bu hero'yu aldılar, karşısına Garen geldi 0-13 oynadı. Yok şu kadar oynadı, yok bu kadar oynadı. Kanka öyle olmuyor. Oynadığın zaman böyle oynuyorsun. Ha 80 farmın oluyor. Bak hala 87 artmayacak herhalde bu maçın sonuna kadar. Bu kötü bu arada. Burası hatadır. Orayı çok takılmayın arkadaşlar. Ben size gücünü gösteriyorum. Takımın üzerindeki etkisini gösteriyorum. Ha gidersiniz bak aşağıdaki çocukları ezdik, büzdük, bir sürü bir şeyler yaptık. Bunu yaparsınız, ona rağmen takımınız bir şey yapmıyordur.
Ya ona da zaten arkadaşlar ne oynasanız kazanamazsınız. Açık konuşayım. Ne oynasanız kazanamazsınız yani. Karşıda da bir Zilean, bir Kai'Sa, ne bileyim işte bir Fizz, sürekli bir şeyler yapıyorlar. En kolay hedef Lilia şu anda bizim için. Tuttuğum yerde kopartı veriyorum arkadaşlar. Kanka bir de ben farm yapsaydım ya. Bak iki farm almaya geldim şuraya. Hemen geldiniz çöktünüz lan farmıma. Arkadaşlar tek bir tane rakibimiz var. O da Türk Hava Yolları değil, Pinkward. <laughs> Lilia'nın farmlama şekline bak. E atıyor uzaktan sadece, başka bir şey yapmıyor. Bu arada Baron bizi bozuyor. Burada olduğumuzu belli ediyor. Assassinate yapamıyoruz arkadaşlar. O yüzden kovalamayacağız böyle şeyler. Hecarim önden girecek. Biz kopartacağız, geçeceğiz. Abi şu Zilean sürekli birileriyle gezmesem artık. <laughs> Kanka niye öyle flash verdin? Ne oldu acaba? Ya. Bak bakayım alnımda salak falan yazıyor mu? Şu aynadan bir şeyden bir bakayım, kameradan. Yazmıyor arkadaşlar. Göremedim ben. Oğlum açmışsın üstüme üstüme geliyorsun öldür beni diye. Kardeşim kaderim benim elimde. İster öldürürüm ister öldürmem. Tövbe bismillah ya. Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Değişik bir kardeşimizmiş arkadaşlar. Ya bu dakikadan sonra artık kimse gelip de şey diyemez arkadaşlar. En azından onun önünü komple kestim. Yok işte elo düşüktü. Yok işte şöyleydi böyle. Bu adam master'mış diyorum bak size. Geçen sezon master'a kadar çıkmış bu adam. Karşıda herkes ne yapması gerektiğini bilen adamlar. Herkes kovalıyor, bir şeyler yapıyor vesaire vesaire. Bu karakterle ki ben oynamadığım bir karakter, tekrar söylüyorum. En son o videoyu çektim. Bir ay oldu, daha oynamadım bak. Bir daha oynamadım. Oynadığım bir karakter, bildiğim bir karakter de değil. Ben yapıyorsam çalışırsın babacığım, üstüne yaparsın sen de. Bu kadar basit. Günün ilk videosu ha, girdim çekiyorum videoyu bak. Denedim denedim olmadı falan değil. Girdim çekiyorum abi, bu kadar. Dur MF için bak, seni istiyorlar. Gelecekler kardeşim. Burada ward var. Seni isterlerken gelen bir tanesini şuradan kopartacağım ben. Ward'un üstüne tepiniyorum şu an. Ward'un üstünde tepiniyorum şu an. Horon tepiyorum ama görmüyorlar beni kanka. Şimdi ultimiz geldiği için Fizz'e herkese patara kütere girebiliriz. W'nun bitmesini beklemiyorum. Slow'u yetiyor, fark ettiniz mi? Neler oluyor? Ben şöyle geçsem. Şunu bir şöyle bir indirsem. Sen de onu oğlum bizim ADC zaten artık karşı midi kesecek kıvama gelmiş ki. Hadi öldüreyim bu sefer. Hadi bu sefer öldüreyim lan. Fıçıları getirir. Lan nasıl değmedi? Allah seni bildiği gibi yapsın. Kanka onu kestim be. W ignite ignite. Helal lan sana. Beni öldürür mü bu? Kanka sen bir şey söyleyeyim mi? Beni öldürmeyi bırak. Bana yaklaşamıyorum bile korkudan. Öyle bir korku salmışız Evelynn ile. Evelynn ile. Arkadaşlar takımın eline sağlık bu arada bak. Takım kesinlikle oynamadı. Bütün işi ben yaptım demiyorum. Bu karakterle takımınızı öyle güzel kastırabiliyorsunuz ki, karşı takımın mentalini öyle bir kırıyorsunuz ki. Çocuklar full savaşıyordu kendi aralarında, fark ettiniz mi? Şimdi Zilean'ın ultisi yok, ben geliyorum.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Kanka bir şey atın la bana. Allah aşkına bir şey atın bana. Hah, dur tamam. Çok çok vurmadı tamam. <laughs> Ya ulti yok ki arkadaşlar. Kendimi çaresiz, çok savunmasız hissediyorum. <laughs> Hemen şurayı da alalım. Tamam. Arkadaşlar beyler ne diyorsunuz? Top Evelynn oynanır mı dedim. Bir şey bir şey işler dedi ama ne dedi anlamadım vallahi. İyi bir şey mi söyledi, kötü bir şey mi söyledi? Bana mı cevap verdi onu bile anlamadım yani. Bazen iletişim böyle kopabiliyor. Hemen şunu gidelim bir tek diyelim. Neden? Çünkü biz baron alacağız kanka. Bak beni gördün git. Uzak dur. Yaklaşma. Yaklaşma kardeşim bak. Barona yaklaşma. Küçük antilop seni. Amık antilopu. Her gördüğümde söylüyorum bak. Uzak dur. Alın kanka siz bunu. Şimdi sen antilop. Sen ne yapıyorsun? Tamam lan tamam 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 moruk. Oy. <laughs> Bir an böyle bir üstüme doğru gelince aşağılık pislikler ne yapacağımı şaşırdım. Geldim abicim şöyle tatlı tatlı. Buralar wardludur arkadaşlar. Bir yere pink ward atmaları lazım artık. Yani vardır ama nerede bilmiyorum. Gezdiğimiz yerler aynı bizim. Yeni yerlere gitmiyorum bak pink ward vardır diye. Şimdi benim Rabadon gelmiş lan. Tamam. W yemediği zaman korkmuyor ha, fark ettiniz mi Zilean'a? 56 saniye kanka. Ben bir base atayım mı? Oğlum Hecarim nasıl bir çar ya? Nasıl orada bak girip de oralarda gezebiliyor abi? Dur kanka dur, ben oralara giremem. Benim dövüşüm oralarda değil. Siz yapıyorsunuz bir şeyler de. Allah. Ya ben takımı buraya getirdim. Takım bundan sonrasını aldı götürdü gibi oldu arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım da hoşunuza gitmiştir diyorum. Kesinlikle deneyin arkadaşlar. Lane'de gerçekten çok büyük bir baskı kuruyorsunuz. Genelde bilmiyorlar zaten. Şöyle bir elinize sağlık yazalım. Denemesi sizde. Ben bunun garantisini veriyorum ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir dakika lan ne oluyor? Dur kanka dur. Dur dur dur. Bir kill daha alırız be kardeşim. Haydi görüşürüz.